Göz gözü görmüyor hep pus Takipteler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep uz. Takip Takipteler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Ah -ah. Pek dert dinler misin? Pek dert dinler misin? Ya bayat yer misin? Ha İnsan seçer Dikkatli izlersen anlarsın haklı Megatron Ben de gili kevler metril sen de sade bir kat krom. Zaten tekim çıplak gezsem ne olur her gün deklaton Hep dikenli tel etrafımda kendi kendimeyim her gün sor bir Hep diken diken gel bir gör Tıkandı kaldı bak her bir fon Kırıntıların arasında kaldım adı konsun artık hadi konsum Artesim ol her sokakta beni bulmak zor Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın Kulağına tek müzik takılanlardan Ama kusura bakma yapılacak hiçbir şey yok Hızlı söyleyen ben değilim yavaş dinleyen siz dersiniz hep Yavaş söylesem anlayacak Yakmış gibi konuşuyor şuna baksana kek Altına bes al sana test iki kere iki ceza eder net Beni kimin izle bir bardak bile dolmaz Öğrenebildim mi velet Rap harekettir ve de politiktir Bunu hazmedemiyor sen haktir Kıvarda hitlis çoğunuz misfit Karalara yeri sen gene hitlis Bilmiyorsan sus karalara tuz bas Karalara ayak ile herkese kumpas Kur bak uzaktan headshot Zaten göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus. Sus, sus Bir vakit donmuştu beynim, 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 beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin a a Pek dert dinler misin Aa a Ya bayat yer misin İnsan seçer misin Mik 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 mikrofon ve ben kayboldum gördün yun hayır olsun ben kapitan bak sapıtan çok kov kapıdan pencereden sok top atan Kalk gidelim benzini koy boy bir de sohbeti kes kalk hadi kovboy Seni sevmedi rap yetmedi goy goy Kara elemanlar yönetir kimi kara kara elementler Türemiş yeni kafa kara elemanlar gider hepinize yola barikatlar Yeni setler yeni barajlar ve yeni sesler Yeni karakter ve yeni tipler yeni taraftar ve yeni bitler Geri dönüş şok mu bizi kitler ne yapacağız şimdi bilmem Durun durun bekleyin geldi mi işte buradayım merak etmeyin Perakende rapleriyle benle uğraşanlara öğrettim pandomim Herkes bıkmış kısmen bakın sol kanattan hiç bitmez akın Akşama yangın ateşleri yakın ama dikkat edin de yanmayın sakın Bak bu tarz benim patlatır derin çağ atlatır ve katlarım rapi Çıkarsam bir yola dönmem hiç geri bu gerilim hep benim Hem de tertemiz yanlışı bırak hadi doğru doğruya sana saniye saniye kafiye bak bana gelmez Buralar karışık zaten Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Bir vakit donmuştu beynim Düzlükteyken bitmiş seyrim Göz gözü görmüyor hep pus Takip derler ses etme sus Durma git enerjini kus Zaten çok soğuk etraf buz Hiç yalan der misin? Aa A -a. dinler misin? Aa A Ya bayat yer misin? İnsan seçer misin?